Vine'ları. Buna bakabiliriz.
Evladım biz kız tarafı olarak düşündük, makul bir iki isteğimiz var. Ben kızım için beşi bir yerde istiyorum ve düğün, kına masrafları size ait.
He, beyaz eşya, koltuk takımı, televizyon, salon onlar da sizin.
Eski.
Ben dayısı olarak şu benim kumar borcunu kapatalım istiyorum.
Bu mu?
150 bin çok bir şey değil kafan kadar. Biz de sınıf öğretmenleri olarak 40 bin atama istiyoruz. Birader biz de Galatasaray taraftarı olarak Falcao istiyoruz. Lol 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 lol. Evet yoldaş, biz de devrimci gençler olarak proletarya için sosyalist devrim istiyoruz. Anladım. Fakat biz Nuran'la konuştuğumuzda hani şöyle anlaştık. Öyle saçmalık mı olur hayatım? Tabii ki de her şey ortak olacak. Bu konuda problem çıkartırlarsa ben ailemi karşıma almaya hazırım yani. Değil mi Nuran? Tabii ki de her şey ortak olacak canım. Biz de kız tarafı olarak evin perdelerini yapacağız.
True.
Hadi yırttın vallahi, iyisin. Ya fazla gelmesin size perdeler. Ne yapalım canım artık kızımızın mutluluğu için katlanacağız.
Sülaleyle evleniyor yani kızla değil.
Baba sen ne diyorsun, ne yapalım? Oğlum bende 4 tane var, 6 kişiler. İnşallah hastalık falan kapmayız. Kim başlıyor? İndireyim ben donu, buyurun. Hadi oğlum sonra yine geliriz, hadi hadi.
Hayır, ben gitmeyeceğim, kalmak istiyorum burada.
Çok mu sevdin burayı? O zaman sen kal, bizim oğlumuz ol. Ha annesi bizim oğlumuz olsun, kalsın.
Ay iğrenç bir muhabbet.
Yok olmaz öyle.
En nefret ettiğim muhabbet.
Bunda kıyafetler var. Bunda da oyuncakları var. Okey, sizin çocuğunuz. Aa vallahi bıraktılar. <laughs> Ya kadın sana 86.094 kez söyledim bak, tamam mı?
Gerçekten
Gelen misafirin çocuğuna şu salak soruyu sorma. Benim odam nerede? Yürü, takip et beni. O kadar da dil attım ama <laughs> bıraktılar ya. <laughs> Değerli ahır sakinleri. Şşş. Cemal akşam sayımını aldın mı?
Aldık.
Firar var mı? Geç bir de ben sayacağım. 2, 4, 8, 12, 16. Okey. Tamam, Mehmet'le birlikte 17. Mehmet geç. Şimdilik Alara'nın alt ranzaya yat, ben ayarlayacağım bir şeyler. Hadi. Akşam mendile çıkıyoruz. Tamam mı? Nesli ev arkadaşım Aykut. Aykut, Nesli kız arkadaşım.
Merhaba, çok memnun oldum.
Memnun oldum Nesli, Aykut ben. Kanka biz odadayız artık.
en nefret ettiğim konuşmacı.
Görüşürüz. Kodunsa bul beni bir daha hadi. Kimse var mı?
Odadayız kanka.
Okey. Kanka yemek yapıyorum, size de koyayım mı tabak?
Yok kanka, odadayız biz, çıkmayacağız.
Tamam. Kankacığım nasılsın?
İyi kanka, odadayız, sen?
İyi, salondayım bildiğin gibi. Geçen sene evvelsi gün banyonun orada gördüm. İyi misin? Bir arayayım dedim, aklıma düştü.
Sorma ya, ishal olmuşum da iyiyim ya.
Ha, geçmiş olsun. Kanka banyoya kadar geliyorsun, salona uğramıyorum.
Merhaba Deniz.
Bak vallahi darılacağım ha.
Ne yapıyorsun oğlum, sen kimsin lan?
Oğlum neredesin sen? Seni arıyoruz fellik fellik odada. Kusura bakma kanka, uyandırmış benim çocuk. Yürü hadi.
Baba bu neden sap?
Odada mı doğum yaptı Nesli?
Odada kanka.
Ben o inlemeleri şey sandım ya. Hem ben sana dargınım oğlum. Düğünüme gelmedin benim. Kapının altından attık davetiye.
Siz nerede yaptınız düğünü? Ne ara evlendiniz?
Odada yaptık kanka. Nerede olacak? Hadi biz odadayız abi. 10 yıl daha denk gelmeyiz.
Eskiler bence de bir tık daha komik bu arada. Bir tık daha komik. Bana böyle Aykut'un nasıl Vine'ları lazım biliyor musunuz? Geçişlerinde böyle arda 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 eski Vine'ları bu olabilir aynen.
Heh böyle okey tamam.
Oğlum şu benim dizimi açıver, onu izleyelim. Ya anne izle işte. Haberler başladı mı?
Ajansın başlamasına 5 dakika var babacığım. Zatı şahane.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Çok teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu ettiniz. Artık sus artık ya. Ya vallahi bak. Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam?
Chat.
Değil ama bak. Değil.
Chat.
Annenle yollarımızı ayırmaya karar verdik.
Dönme lan böyle. Anne lafı yok lan bir daha böyle.
Hesabı buradan alır mısınız?
Hayır hayır. Ne kadar makarna ayrı ayrı mı? Makarna ne kadar?
Verdim ben.
Bizde kalsan oğlum.
Bizimkiler izin vermez ki.
Ben alırım ya.
Murat bu bir çek bu gece kalsın, başka hiç kalmadı. Ne olur bir çek.
Ben alırım ya.
Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba. Düş hadi amına kodumun anahtarı düş. Kızım müsait misin? Müsaitim. Kalk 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 kalk.
Ne oluyor ya?
Aç bakayım en son nereye girdin? Evin ne kadar düzenli. Hiç dağınık olmadım ya.
Ay en azından mesela dikkat ediyor.
Neden hep
Normalde hiç yani. İnsanlar var bazen çöp yani dikkat de etmiyor.
bize geliniyor? Niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak biraz daha koyayım ondan.
Sağ ol Sevgili tekrar.
Baba çok zor ya. Getir bakalım genç adam. Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi.
Ne?
Uğur ıslak çekeceğim mi?
Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan hayvan?
Kolay gelsin.
Hoş geldin abi, ne kadar vereyim?
Siz koyun ben dur derim.
İyi.
Dur.
Ya doğru.
Ya anne anlamadı bilmediğin şeyleri niye alıyorsun sen, bu ne ya?
Bu görevi kim
<laughs> Çok iyi.
almak ister çocuklar?
Ben yaparım hocam. Örtümü yıka, yok sefere mi çıkıyorsun? Geç. Birden gitti
Oha evet hiç almadım. Hiç almadım biliyor musunuz? Örtü yıkama.
Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi? Okudum kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Abi
<laughs>
ya amına koyayım yavaş lan. Belgeselde hamam
Ya çok iyi.
böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım hadi yaşa hadi göt. Sen kilo mu aldın lan?
E davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse? Ağzına sıçarım seni oğlum! Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın? Hacım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya o
Allah.
Baba dedi baba.
Anne dedi.
Baban ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebelik amı.
Ne?
Ulan Burak yalanın batsın.
Yalancı. Susun lan.
Kapına köleyim desen.
Babamın yanında artistlik yapma. Abi. Sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Aa, kafama vurma abi. Bir daha yap.
Berk chat'tesin biliyorum.
Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu? Bu olmuyor ki.
Ne yapacağız bu çocuklarla?
Gel ben seni kestim. Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Çaldıran savaşı.
Yeter ya. Siz ikiniz ayrılın.
Hocam bir daha yapmayacağız.
Ayrıl.
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara mı?
Hocam hocam hocam. Hocam hocam. Sigara iç, okuldan kaç ama bu son yaptığınız.
Hocam vallahi.
Oğlum pisuvara kim sıçtı?
Biz yapmadık hocam.
Ben mi sıçtım?
Ay böyle şeyler oluyor mu? Şaka yapıyorsunuz. Sizde yok mu? Bizde pisuar yok abi. Pisuar ne? Evet devam ki tamam.
Ablayı düşünüyoruz, tamam mı?
Anne ben çok korktum.
Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında yatar. Kardeş ister misin?
Evet. Siktir git o zaman ya.
Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış.
Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
La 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 la. Hoş geldin yavrum. Amına koyayım STV'ye dönmüş.
Küfretme işte zındır. Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım. Amca işeyeceğim buna. Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe?
Hocam ben böyle.
İğrenç. İğrenç. Kusacağım şimdi.
Yaptım ama.
Aga bağır. Belki sus sus.
Hocam üçüncü soruda formül. He hatırladım tamam.
Aman ya ne oluyor be? Anne gözüm yanıyor ya.
Ayşe.
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin bir de dayak verin.
Sigara içersen kendine zarar verirsin.
Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan.
Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım.
Biz yaparız hocam.
Abi hiç öyle bir şey girişmedim.
Demek üç. Lan geçene! Salak!
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Ya evet. Neydi? Bir dakika neydi? Kaçırdım orayı.
Sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Prizle hep emanet.
Topuğunuzu siktirtmem bana.
Kanka, ne haber?
Kanka,
Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsun lan?
Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi?
Siz hangisiniz?
Ölüyoruz amına kodum.
Değil mi? Yalnız renkler
O kadar doğru ki bir de şaşmaz yani. Şaşmaz gerçekten.
çok güzel.
Değil.
Oğlum çok iyi lan.
Ya görmez kimse. Gel gel gel. Ya bu güzel.
<laughs> Doğru.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Bak amına koyayım ya.
Bakkacan yaptın yiyecek mi?
<laughs> Evet. Deniz de böyle olur düşünsene. Hayır ben şimdiden selam kardeşle falan giriyorum yani. Oo. Anla ne yapıyorsun?
Sağ olun, çok güzel.
Hello Serci, hoş geldin. Hoş geldin Serci. Ben bir geri alayım. Unuttum orayı.
Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e?
<laughs> Ya abi o kadar güzel şeyleri yakalıyor ki.
Anne yemekte ne var?
Evet.
Bamya yaptım oğlum. <laughs>
Evet abi.
Çocuklar piknik için neler getirdiniz?
Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım.
Güzel. Aykut? Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey?
Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir?
Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız?
Hani Fatih'ten sonraki padişah.
Kimdi o?
Hazreti Ömer, aferin sana. 20. yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sessiz olsak hani dinlemek isteyen olabilir.
Pis, pis.
Anasını tekleniz memleketi. Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız.
Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama.
Evet, başla.
Ya niyeyse bu Türkiye kısmı gelince benim aklıma hep chat geliyor ya. Niye böyle oluyor bilmiyorum. İstemsiz olarak kafamda siz oluyorsunuz. Bakamayacaksan niye doğurdun?
Anam! Hocam! Hocam atamıyorum. Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da 5 lira. Vallahi.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan!
Ay, iğrenç ya, iğrenç ya.
Raven@yahoo.com.
Ben Fransa'yım mı?
Crazyboy_Aykut feed ceza@hotmail.com.
Kusacağım birazdan.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Servet-i Fünun dönemi.
Ben de seni seviyorum.
Dersini hocam yapmayın hocam ne olur hocam.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Kapıyı çizme lan.
Dikten kapısı al şunu. Excuse me Mr. Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't. Oo, babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değil ya. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. Oğlum sana konuşma.
Yes, I don't.
Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam.
<laughs>
Yerli mi yabancı mı?
Lan sessiz seremon yok. Bu ne? Ne?
Oğlum çok içtin kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum neden? Tamam neden? Ne neden?
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aykut!
Ya ama ne yapıyor?
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
En sevdiğim tayfaydı bu arada benim lisedeyken. Casino Teacher 78 izleyiciyle beraber baskın yapıyor. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim Casino. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hepimiz için hayırlı olsun.
Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
8
<laughs> Yine oraya dalmış gibi. Ben bir de mesela sınavlardayken size de oluyor mu bilmiyorum ama şimdi bir yere daldığımda hoca sanki kopya çekiyormuşum gibi hissetmesin diye farklı triplere giriyorum. Böyle şeyler yaşıyor musunuz? Değil mi? Ve özellikle hani sınava yoğunlaşmaya çalışıyorum. Evet.
Evet çocuklar çiçek oluyoruz.
Ben kafamı sallıyorum.
Beyler sessiz, bu da kafa yani ya.
Aynen.
İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz? Aa, Charlie, aa! Lan bırak, sığır! Amına kodumun.
Hocam buldum hocam, vallahi buldum.
Bırakmayacağım. Beni bırak, sen devam et. Ne gibi düşüyorum lan? Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek sen.
Aykut Bey. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım. Tam telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım vallahi.
Kenarda.
Ya Uğur alsana şunu ya.
Doğru.
Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Salak.
Hadi.
Bu arkadaş benden sonra değil mi?
Şu işimi halledin, senin torunumu alıveririm kızım.
Summertime, summertime. Niye kardeşlik varken?
<laughs> Ya niye kardeşlik varken?
Bravo beyler.
Dur bir dakika, meslek sesi neydi?
Niye kardeşlik varken? Şapboru şapboru.
<laughs>
Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı? Tamam baba, kapat.
Ay dur.
Tamam, kapatıyorum. Ne oyun gitti, niye çıkıyorsun? Nikola Tesla.
Sercin'e buradan link gelmiyor. Donate olarak atman gerekiyor. Bekliyorum.
.com. Bu kadar. Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır? Kudurdum.com. Bu kadar.
İçerik de bayağı farklıymış.
Ya Rabbim nasıl yaratmış?
Oğlum sayfa 46'da karı memesi var lan.
Ya o challenge'lar çok güzeldi. Meslek lisesi şeyi falan.
Güzel kız gel bakayım buraya bir. Abi güzel kız bakayım bağla be ya.
Hadi lan çabuk ol.
Lan ne yapıyorsunuz lan?
Sahibi geliyor.
Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır.
Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında. Jack 25. yaşın kutlu olsun. 25 mi oldun? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım. Ben çıkıyorum.
Ya üzülüyorum ben böyle olunca.
Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun? Lan!
Let me take a selfie.
Bravo. Ayağına nazar değmesin. İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz. Halim çay ver çay.
Merkür'e
Yurt dışına atılmıyor galiba. Aa, ama böyle link göremiyorum. İstersen eksiğe ulaştırmaya çalış Sercino.
Biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Dur kere Mark Murk mi?
Selam anne, odamdayım.
Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum. Ne oluyor?
Neydir okuyamadım ki.
Ne oluyor?
O ne yazıyor ya, okuyamıyorum. Olmamayı beceremeyenler mi? Allah Allah.
Halil abi.
44'le bırakmış amına kodumun karısı ya.
Ayşe çay koy sen sabahtan beri altına.
Ulan ayva çiçek açmış be.
Yaz mı gelecek? Bir susun be. Gönülü bu sevdadan.
Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak kadın.
<laughs> Bakamayacaksan niye doğurdun ne ya? DC özelden attım linki, videosunu bakarsın. Tamamdır Exo. Exo.
Lan bok mu yedim ben?
Aa, bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm.
Ya da duvar dibi 1 lira atıp da diğerine düşürmek.
Kullanıyoruz, suyun kaynaması gibi. Yani doğal olarak özelliği getiriyorsa biz onu doğal ayırabiliyormuşuz.
Vine'ı bırakıp köye mi yerleşsin?
Aa, bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm.
Aynen.
Daha farklı hediyeler istiyorum ben.
İyi madem.
Maşallah. Maşallah. 504 tosun bu tosun tosun.
Bakın ben fotojenik bir insanım. Normalde kendim çekince aynısı bana da oluyor. Evet. Ya ben biri beni çektiğinde gerçekten çok çirkin çıkıyorum.
Erkekler.
Yo mu?
Kadınlar.
Kızım beni takip etme.
Nerede o ne?
Yes, okay. Alright.
Bana bunu açıkla.
Kardeşim adam meal diyor, meal bak burada 24. ayet.
Rüya gibi.
Meal. O
Damadın dövüşünden bir sene aldık.
Aynen.
Kanal D'de iyi akşamlar. Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzun bir Rabbi. We climbed a mountain. Selamun aleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım.
Pekala basıyor size bir ohu ver.
İki de lahmacun.
Abime bir buçuk kıymalı.
Oha bu ne be?
Ya bakalım şu okunmuş pirinci.
Ya teyzeler.
İçerisi soğuktur. Okunmuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Köpekler. Hoş geldin, hoş geldin. Kediler. Siktirin salağa ya. Evet, İngilizceniz nasıl?
Hello children, how are you today? Let us begin now.
Bisik bilmiyor.
Mübarekler sabah namazına inşallah.
Tamam mübarek.
First, let me take a selfie.
Hadi ben ondan istiyorum anne ya. Ben ondan istiyorum anne.
Hayır hayır hayır. Amcası şuna bir şey söyle. <laughs> Amını sikerim kapatırım.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor.
Şikayetim var cümle yasaktan. Dinlerimi hakim ben.
Aa.
Mükemmel mükemmel. 2 saat sonra.
Kim geliyor tahtaya?
Aga evet. <laughs> Doğru lan. Ya ben iyice lan falan demeye başladım. Ben de bir tuhaflıklar oluyor.
Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi?
2015. Aynen aynen, devam devam.
Aha bu oldu.
Ağzım topla.
Bu da tamam. Yakıştı vallahi.
Ulan ayva çiçek açmış be.
Yaz mı gelecek?
Bir susun be. Gönülüm bu sevdada.
Lan İbo!
Lan çalışın.
Nerede kaldı lan?
Mübarekler sabah namazına inşallah.
Tamam mübarek.
Ama bunlar hep 2017'de var mesela, bazıları 2015'te var.
Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana kraker.
Bir dakika, bir şey diyeceğim. Diğeriyle biraz benziyor bunlar. Hayır, çok da değilmiş.
Bırakmayacağım. Beni bırak, sen devam et. Kim düşüyorum lan? Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan.
Baş.
Amin. Amin. Salak.
Ha, tamam. Buradan sonrası farklı. Değil değil.
Lan bırak sır. Amına kodumun.
Oo çok iyi sayı be. Anne ben basket oynamaya çıkıyorum. Alırsa 3 4 geliyor. Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık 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 sen.
Aynısıymış arkadaşlar. Evet, aynı aynı aynı. Farklısı hangisinde bulabiliriz? En komik eski Vine'ları. Ubeydullah. 4 yıl önce. Buna bakabiliriz. 2015, ona bakabiliriz. Şu.
Oğlum şu benim dizimi açıver, onu izleyelim.
Ya anne izle işte.
Harbiden hepsi aynı çıkıyor ya. Ne dediniz? Aykut'tan açmak istiyorum ama 15 milyon izlenmiş. Harbiden ya. En iyileri açtın zaten. Tayfun Yılmaz.